Marmaris'te kutlamalar başladı. Marmaris'te on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlamaları dans festivali ile başladı. Marmaris Belediyesi'nin katkılarıyla Gala Art Kültür Sanat Derneği tarafından organize edilen on beşinci Uluslararası Marmaris Halk Dansları Festivali on dokuz Mayıs Gençlik Meydanı'nda başladı. Barışa Dans sloganıyla gerçekleştirilen etkinlikle Marmaris'teki on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlamaları da başlamış oldu. yedide yetmişe her yaştan dansçıların grupların performansları büyük ilgi görürken Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay da etkinliği izleyenler arasında yer aldı.
Özel çocuk.
Çocuklardan özel şenlik. Marmaris'te düzenlenen bir diğer etkinlik ise Marmaris'in Ritmi Özel Çocuklar Dayanışma Derneği tarafından organize edilen Özel Çocuklar Şenliği oldu. Şenlik kapsamında özel çocuklar amfiteyatro sahnesinde özel eğitimle neler yapabileceklerini gösterdi. Yüksel Bağcı Ritim Perküsyon Şov Grubu ve T R T Türk Halk Müziği sanatçısı Recep Kaymak'ın da sahne aldığı gecede tüm alkışlar özel çocuklar içindi. Gösterileri izleyen Marmaris Belediye Başkan Yardımcısı Burak Demirtaş da katılımcıları tebrik ederek Belediye Başkanı Mehmet Oktay'ın selamlarını ve sevgilerini iletti.
Mail oldum gonca güle.
રમતી આવે માડી રમતી આવે.
હે રમવાયા હું માડી રમવાયા હો.
Hepinize hoş geldiniz diyor. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Bugün inşallah o hazırlamış olduğumuz bütün gösterilerimizi burada sizlere sergileyeceğiz. Marmaris'imizin yetiştirdiği bir özel eğitim uzmanı var. İçimizden çıktı bu kızımız. Gözde Bacakoğlu.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben ilk önce Yüksel ablaya teşekkür ediyorum böyle bir e, platformda bizi buluşturduğu için. Hepimiz biriciyiz ve birbirimizden özel e, özelliklerimiz var. Ve özelliklerimiz kapsamında da farklılaşıyoruz. Ve böyle bir platformda onları bütünleştirmek çok önemli. Ve yaptığımız bu etkinlikle birlikte biz onlara e, etkinlik temelli bir eğitim sunuyoruz, model oluşturuyoruz. Ee, ve burada en azından da birlikte olarak onlara kapsayıcı eğitim kapsamında destekliyoruz ve sorumluluklarımız var. İyi ki bir ortamda buluştuk. İyi ki sizler destek oldunuz ve buraya geldiniz. İlk önce hepinize çok teşekkür ediyorum. Çocukları bütünleştirmesi ve bize birlikte bu ortamda sosyalleşmesini sağlamaları da çok önemliydi.
Makaram sarmalar orada söyler gel. Perde, perde, yüzüne perde, hediyeler sardı da bizi meğer kaderim böyle. Hediyeler sardı da bizi meğer kaderim böyle. Hediyeler sardı da bizi meğer kaderim böyle. Kalbimin ucu yandı tutuştu. Sen gidince bak neler oldu. Kalbimin ucu yandı tutuştu. Oh lay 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 lay.
Sırada İlhan'ımız var.
Gidiyorum gece yanacağım. Gidiyorum gündüz gece gündüz.
Sarmaşık güllere dolu, öptüm sevdim, helalleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum neden? Mail oldum gonca güllere, Acem şalı ince bele. Nereden gelir dar başıma, nereden gelir dar başıma, dar başıma.